Bismillahirrahmanirrahim. Harfleri dün tanımıştık. Bugün de neyi tanıyoruz? Harflerin harekelerini tanıyoruz. Elif'i biz nereden tanımıştık? Ya şöyle düz çizgiden ya da şöyle hemze şeklinde, şöyle hemze şeklinde, şu şekilde bir hemze şeklinden tanıyorduk. Bir harfin harekesinde üstünde hareke olursa e, altında hareke olursa i, üstünde ötürü olursa ü sesini verir. Çoğu kitaplarda şuna rastlarız. Arapçada ı ve ü harfi olmaz. I ve ü olmaz diye. B nereden tanıyorduk? Altında noktasından. Üstünde hareke olursa B. Altında hareke olursa B. Ötüresi olursa B. T'yi nereden tanıyorduk? Üstündeki iki noktadan. Üstünde hareke olursa T. Altında olursa T. Ötüresi olursa Tü. S'yi üç noktadan. Üstünde olursa S. Altında olursa S. Ötüresi olursa Sü. <clears throat> Cim'i karnındaki noktadan ve şuradan tanıyoruz. Şuradan yukarısı bizi ilgilendiriyor. Üstünde olursa C, altında olursa C, ötüresi olursa C. H yine buradan, bu karnında altta noktası, bu noktasız. Kalın H, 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 H. Kalın H ama harf incedir. Yani H şeklinde okunmaz. Hamid, Hakim şeklinde okunur. Bu yine buradan yukarıdan tanıyoruz. H yine nokta üstünde. Altta olursa hi, ötürü olursa hu. Dalı şuradan tanıyoruz ya da şöyle tanıyorduk. Üstünde olursa D, altında olursa D, ötüresi olursa D. Zel dalın noktalı şeklidir, peltektir. Dil ön dişlerde. Üstünde olursa Z, altında olursa Z, ötürü olursa Z. Ra'yı buradan tanıyorduk. Ra'nın şekli ya da şöyle de yazılışı vardır. Ra üstünde olursa dil ön dişlerin arkasında, altında olursa ri ince, üstünde olursa ru ötüre. Üstün ve ötüre olan ra'lar kalın. Hatta harekesi olan ra ince. Bunun da daha sonra geniş şekilde bakacağız. Z, ra'nın noktalı şekli keskindir. Üstünde olursa Z, altında olursa Z, ötürü olursa Z. Sin şuradan tanıyorduk. Üç tane çengelden akıcıdır, serttir. S altında olursa Si, ötüresi olursa Sü.
Şini yine çengel ve üç noktadan tanıyoruz. S ile karıştırmamak lazım. S çengelsiz üç nokta, şin çengelli üç nokta. <clears throat> Üstünde olursa şe, altında olursa şi, ötürü olursa şu. Sat yine şuradan tanıyoruz. Üstünde olursa sa, altında olursa sı, ötürü olursa su. Vati buradan tanıyoruz. Üstünde olursa dil sol dişlerde va, altında olursa boy, ötürü olursa bu. Dayı şuradan tanıyoruz. Üstünde olursa da, altında olursa boy, ötürü olursa du. Çizmeden tanıyoruz. Va yine peltek kalındır. Va yine çizme, noktalı çizme. Dil ön dişlerin hemen arka ucunda va, altında olursa vi, üstün, ötürü olursa vu. Ayn ağzından tanıyorduk ya da şöyle ortada yazılısı şöyle bir içi kapanık şu şekilde. Altta olursa i, ötürü olursa ü. Gayn yine aynı şekilde aynın noktalısı ga, altta olursa g'i, ötürü olursa gu. Bu da noktalısı. Ga değil. Bazen çok rastlarız. Ga diyor. Ga değil. Ga. Ağrının ga'sı. F yine şu topuzdan tanıyoruz. Tek noktalı, kaf çift noktalı. F altta olursa fi, ötürü olursa f. O da dişlerin alt dudağa değmesiyle çıkar F. Ga boğaz harfidir, serttir. Altta olur, üstte olursa ga, altta olursa gı, ötürü olursa gum. <clears throat> Kef buradan tanıyoruz. Bir de biz kefi nereden tanımıştık? Şöyle şu şekilde yazılıştan tanımıştık. Şu şekilde. Altta olursa ki, ötürü olursa kü. Lem şu çengeldir. Elifle karıştırılmasın. Lem soldan birleşir, elif soldan birleşmez. Altta olursa li, ötürü olursa lü. Mim üstte olursa me, altta olursa mi, ötürü olursa mü. Nun üstte olursa ne, altta olursa ni, ötürü olursa nu. Vav üstte olursa ve. Vav da dudaklar uzatılır. Ve, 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 ve. Dudakların arasından o sesin çıkması lazım. Altta olursa vi, vi, ötürü olursa vu. H ince harftir. Bazen böyle rastlarız. Bazen şöyle zamir şeklinde de rastlarız. H, hi, hü. Y bazen böyle rastlarız. Bazen de şöyle altta iki noktayla rastlarız. Y, y, yü şeklinde devam ederiz. İnşallah yarınki dersimizde, bir sonraki videomuzda üstünle devam edeceğiz. Üstünü tanıyacağız. Örnekler çözeceğiz.